Hemen sevinme, soğuyorum mücadele olmadan işte. Varsa işte bir hayır, sivil olma geceyi benim için ayır. Hadi gel yakından tanı makinayı. O da git karlı bir bayır.
İki Teker Festivalimize hoş geldiniz. Bu yıl ilkini yapıyoruz. Bisiklet ve Motosiklet Kulübümüz Aliağa'mızın önderliğinde, onların öncülüğünde ilk defa İki Teker Festivalimizi Aliağa'mızda gerçekleştiriyoruz. Festivalimiz dün itibariyle başladı. Dünden itibaren Türkiye'mizin değişik yerlerinden, Adıyaman'dan, Diyarbakır'dan, Urfa'dan, Bursa'dan, İstanbul'dan, Ankara'dan yaklaşık 5000 motor sever ve bisiklet severimizi burada ağırlıyoruz. Hakikaten yoğun, güzel, heyecanlı bir ortam var. İnşallah bu akşam da çok güzel bir konser de olacak. Burada keyfimiz yerinde.
Aliağa Motosiklet Festivali'nin bir parçası olmaktan çok büyük mutluluk duyuyorum. Aslında motosiklet festivallerine uzun zamandır geliyorum fakat buraya gelirken biraz da çevreyi gözlemledik. Açıkçası çok da beğendim burayı, yalan yok. Hani biraz böyle sıkıntılı hayattan uzaklaştırdığını düşündüğüm bir yere geldim. Sonra baktım içerisi bayağı bir dolu. Bayağı güzel bir ortam var. Kaliteli, nezih ve düzenli. Hepsinden özeli. Burada olmaktan büyük keyif duyuyorum. İnşallah daha nicelerinde de motosiklet festivallerinde olurum. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.
Aliağa İki Teker Motosiklet Festivali'ndeyiz ve harika bir festival devam ediyor. İkinci gününde bugün muhteşem konserlerle yine motosiklet ve bisiklet kullanıcıları bir araya gelecekler. 2 gün süren çok güzel bir birliktelik oldu. Bugün artık akşam konserlerle, yarın uğurlamayla bu konseri de burada bitirmiş olacağız. Etkinliği, daha doğrusu festivalimizi. Çok güzel geçti.
Numara. Başkanım bir tane de sen çek be. Şimdi yine NGK'dan bir
Belediye Başkanımıza Sayın Serkan Acar'a bir teşekkür ziyareti yaptığımızda festival sohbeti geçti. Biz çok şaşırdık, biraz da korktuk açıkçası. Bunun altından nasıl kalkarız diye düşünürken bu işlerde duayen isimlerden biri olan Özgür Candar ablamıza danışma gereği duyduk. Kendisini Balıkesir'de ziyaret ettik. Bu işlerin nasıl işlediğini, nasıl olduğunu, nasıl ekiplerin olması gerektiği konusunda notlarımızı tuttuk. Ondan sonra geldik. 3 aylık bir çalışmayla belediyemizle Serkan Acar ve ekibiyle birlikte bu festivalimizi düzenledik. İnşallah beğenmişsinizdir.
Bisiklet ve motosiklet üzerine benim bildiğim ilk defa aynı anda yapılan bir festival olma özelliği de var. Öyle biliyoruz, araştırdık. Hepinizin ayağınıza sağlık. Yaşasın iki teker kardeşliği. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz başkanım. Sağ olsunlar bu kadar emek.
Şimdi bir dakika dur dur. Teşekkür ediyorum.
Özgür abime, Dilek ablama, iki teker iki yüreğe ve destekçileri, ana sponsorları Quick Sigorta'ya çok teşekkür ediyorum. Sizlere de onlara da çok teşekkür ediyorum. Kendilerine Sayın Belediye Başkanımızın, Serkan Acar'ın hediyesi Helvacı Kadın Kooperatif'in kilimini takdim ediyoruz.
Biraz daha yüksek.